Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yılbaşı vlog. Ama ilk önce benim bir üstümü değiştirmem lazım.
Allah. Üşüdüm bile ya. Bir daha başlamaz.
Yani evet
Başlamadan hemen üşüdüm ya. Hemen kalın bir şeyler giymek istiyorum ama uzun kollu giydim.
yani ilk önce... Aha, bugün yılbaşı.
Oy evet.
Yani kızımız doğalı tam olarak 2 ay geçmiş.
Oo, o zaman biz de yılbaşı kıyafetlerimizi giyelim.
Aynen öyle. Hemen gidelim. Yürü çabuk.
Çabuk.
Sus, öyle kötü konuşma.
Sonra oturmalısın. Gidip karı izleyelim.
Arkadaşlar bu arada daha sabah kaçmış bakayım dur. Çantamdan telefon alayım. Hı, bakayım. <gasps> Saat tam olarak 10.
Uyuma saati gelmiş.
Evet.
Saat 10. Yatak 10.
<laughs> Şimdi kızımızı şuraya bir koyalım.
Uyusun orada. Piş piş piş.
Aşkım benim ya. Çok tatlı.
Benim. Çok tatlı.
Yerim ben seni.
Hadi üstümüz giyin.
Tamam.
Ay benim de elbisem çok güzel demiş.
Ay benim de elbisem çok güzel bu arada.
Aynen, ben de aynen Noel Baba'ya benziyorum. Zaten Noel Baba olacağım. Bu ne bu ne bu ne ne?
Üf, ne oluyor?
Ay ben neden bunu giydim ben?
Ay ben neden bunu giydim? Üf, kemerim gözükmüyor neden? Neyse bir şey olmaz.
Aslında gözüküyor. Ay gözüküyor. Yine gibi oldu.
<laughs> Evet.
Ben çıkart gözlüğü.
Ha, ben çok güzel oldum.
Nene gözlüğü çıkart.
Hoppa şunu giy bakayım. <laughs> Ay çok tatlı oldu.
Ben mi?
Evet.
Ya asıl ben tatlı olmadım da bebişimiz tatlı oldu.
Ya bebişimizi boş ver. Şimdi şunu takayım.
Bu ne?
Çok güzel oldum.
Bebeğimi. Ama biz kırmızıyız ya. Bence bebeğimiz de kırmızı olsun.
Kırmızı zaten.
O yeşil.
Sen Cadılar Bayramı'ndan kalma yeşil boyan duruyor aşkım. Evet bak görmüyor musun?
Ay evet.
Dur bir ben tuvalete gideyim.
Ay görmedim. Dur anneye gireyim ne bakayım.
Dur tuvalete gireyim ben de.
Kapıyı kapat.
Nine, kapıyı kapat.
Ay.
Nine.
Ya sus. Zaten kapalı.
Gözlüğün nineye benziyor.
<laughs> Evet. Zaten dişim ağrıyor.
Ayşe'yi mi çektireceksin?
Ya.
Evet.
Yine çok kötü koktu. Neyse çıkayım. Tamam. Aşkım.
Ay çok tatlı. Kar izlemeye gidelim mi?
Zaten ona gideceğiz. Hadi gidelim annem aşkım.
Hadi. Hayır, dışarıda çıkıp kartopu oynayak. Zaten benim eldivenim var, üşümem.
Ay zaten hiç kimse bizi düşünmüyor ki.
Gözlüksüz dur.
Sen asıl tak, sen iyi duruyorsun. Gözlükle daha iyi.
Ha.
Ha bak Noel Baba'ya benzedin şimdi.
<laughs> Ama onun siyah olması lazım.
Uf, bir şey olmaz aşkım işte. Şimdi gel hadi çıkalım. Ay aşkım sen bizim çocuğumuzu tutacağın yok.
Kar yağıyor.
Ben tutarım çocuğumu. Lapa lapa da kar yağıyor.
Aynen. Al, üşüdüm. Ay üşüyor. Üşüyorum.
Bir şey yapacaktım. Evet.
Ay harika.
İş yerimize gidelim.
2 ay.
Evet. Dur şurada fotoğraf çekinelim. Gel ya.
Çok tatlı gözüküyoruz. Ay çok güzel çıkmışız. Ama ben yeşilimle kötü çıkmışım.
Evet. Yok ya. Sen de iyisin. İş yerimize gidelim. Hadi gel.
Biliyorum.
Evet geldik.
Aynen geldik. Merhaba.
Merhaba. Kızınızı getirin demiştim, bu mu?
Evet.
Ay çok tatlı.
Biz yılbaşı.
Senacığım evet çok tatlı kızımız. Ay yerim ben.
Ay Zeynep çok güzel.
Evet.
Çok tatlış bu.
<laughs> Neyse.
Siz yılbaşı olmuşsunuz.
Evet bugün böyle gelmek istedik işe.
<coughs> Birazcık hastayım. Belki sesim kötü geliyor değil mi?
Neyse. Ya sen ne diyorsun? Git ya.
Ders anlatıyordum.
Neyse. Sus. Neyse. Anneciğim sen şurada.
Bebişiniz de bayağı bir çirkin.
Sen asıl şimdi ilk önce bir kendine bak cüce.
Sensin o cüce, asıl kızınız cüce.
Bebekler tabii cüce olur. <gasps> Arkadaşlar burası neresi?
Aynen ya, orada şifre var.
Ay Güler misin? Neyse. Arkadaşlar bizim bir numara bulmamız lazım.
Aynen arkadaş. Aynen arkadaşlar. Duydun değil mi Zeynep? Ve arkadaşlar.
Evet duyduk. Ama neyse biz kafamızdan yapalım bence.
Geliyorsun.
1, durun 1, 2, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kafadan böyle yaptık.
Üf, arkadaşlar ya.
Acaba içinde ne vardır? Kafadan böyle yaptık neredeyse.
Of ya.
Aa, şu renkli şeyler sulu boya mı?
<laughs> Ne saçmalıyorsun? Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu kadardı videomuz.
Ama daha çok az. Karı bile izlemedik.
Aa, neyse bizim de işimiz bitti zaten. Hadi yürüyün. Şimdi restoranta gidiyoruz. Neden? Bu arada benim ismim Mira değil.
Oy bunu kim dedi?
Bilginiz olsun.
Zeynep değil mi?
Evet, saçmalıyorlar.
Ama bazı kişiler de
Neyse sus tamam. Ha, biz de şuraya gelelim.
bazı kişiler de bir şey söyle.
Lan bir sus ya. Çenen ya bir sus gıcık ya.
Ama bazı kişiler de sana Zeynep Mina diyor.
Öf, hadi görüşürüz. Görüşürüz, sizi çok seviyorum. Bay bay.